Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi One Block üzerinde Transformers olarak oynamaya çalışacağız ve burayı geliştirmeye çalışacağız. Yanımda her zamanki gibi Transformers Rio ve Transformers Shade var.
Merhaba arkadaşlar, merhaba. Transformers olduk bugün ya. Of, ne yapacağız şimdi?
Oğlum sadece Transformers olmak böyle kocaman robot olmak anlamına gelmiyor. Bana bakın Jeko, baksana kanka.
Lan nasıl dönüştü?
Oha, bu ne oğlum, kamyona dönüştü.
Oha.
Kamyon Shade, kamyon Shade.
Oh yeah.
Suya düştü salak.
Hayır, suya düştüm. Yardım edin.
<laughs> Lan ne oldu?
Patlattı.
Aa, yardım edin.
Nasıl patladı?
Suya düştüm.
Lan
Nasıl
Aha,
nasıl patlıyor bu?
patladı?
neyse ben eski halime döneyim bari ya. Evet, daha iyi oldu böyle.
Bakalım ben neye dönüşüyorum? Hemen basalım. Oo, süper bir yarış arabası oldu. Hayır, aşağı düşüyorum.
Aa, uçtu.
Yardım. Ve görüyorsunuz tek blok chunk oynuyoruz ve burada bir sürü bloklar var. En aşağıya doğru inmeye ve bu blokları geliştirmeye çalışacağız. Tabii ki bunu Transformers olarak yapacağız. Bakalım neler olacak. O zaman hemen gelişmeye başlayalım. Bu arada oha, Rio'nun arabasına bakın, o da güzelmiş.
Baya güzel ya, benim araba çok iyi oğlum. Oha. Aa, ama ağaçları falan kırıyor. Dikkat edin beyler.
Sakın etrafa çarpmayın, yoksa ağaçları kırarsınız.
Enes Batur kaza gerçek. %100.
Şuna bakın, değdiğimiz her yeri patlatıyoruz. O zaman hemen ağaç kırarak başlayalım. İki tane ağacımız var, bunları güzel kullanmamız lazım. Şöyle güzel önce balta falan yapacağız. Şöyle şunu kıralım. Lan koskocaman Transformers'ız, şuna bak, 2 saatte kırıyoruz ağaçları. Hemen şöyle iki tane koyalım.
Evet ya.
Şurada odunlarımızı aldık.
Ben de kırayım şunları. Ya kamyonum kocaman, vuruyorum ağaca kırılmıyor ya. Enes Batur nasıl çarptı ağaca?
Şimdi buradaki çalışma masamızı yaptık. İlk olarak şu yaprakları da kıralım, kıralım, kıralım. Burada odun kalmamış. Şurada biraz odun var. Şu odunlarla ne yapacağız şimdi?
Burada var, burada var, gel.
Bir dakika, vurma kardeşim ya.
Pardon pardon, bilerek olmadı. Elim ağır biraz.
Vallahi var ya, en uzunumuz hangisi bakalım. Oha lan, Shade bizden çok daha uzun. Bu niye bu kadar büyük? Biz niye küçüğüz?
Vallahi ya, en küçüğümüz sensin.
Ben Optimus Prime'ım.
Ya bak vurma, zaten kalbimiz çok az. Yoksa var ya şöyle özel silahımı kullanıp şimdi var ya seni buradan piu piu.
Silahlarımı çektim.
Sende var da bende yok mu lan?
Oha, silahlara bakın.
Allah alın
Silahlara bakın, görüyor
Vurma vurma
lan.
musunuz?
vurma.
Oha.
Oğlum vurmayın, canım gidiyor.
Benim de gidiyor ya.
Tamam tamam, barış imzalıyoruz.
Terbiyesizler.
Birbirimize saldırmak yok. Burayı geliştirmek bizim amacımız. Şöyle odunları kırmaya devam edelim. Bu arada aşağıya doğru da kazacağız. O yüzden kazmak için bir kazma yapmamız gerek kendimize.
Baksana Jeko, bak arabam ateş ediyor. Sizin arabanız ateş ediyor mu? Bak Rio'ya ateş ediyorum.
Oha. Bu araba bile değil oğlum, bu bildiğin
Bak.
Oha.
bir tır yani. Kocaman bir tıra dönüşmüşsün. Bakın benim arabam ne kadar hızlı.
<laughs> Suya düştü enayi.
Ya bu suyu kaldırmamız lazım. Bu arada en son arabamızla yarış da yapalım. Ne dersiniz? Bence hepsini yenerim. Çünkü benim arabam çok daha hızlı gözüküyor.
Vallahi ben ateş ederim.
Yenemezsin.
Sizin arabalarınızı patlatırım.
Beyler bize kürek yaptım, alın alın. Hop, burada bir tane kürek var.
Kürek mi? Oo tamam, kazmaya başlayabiliriz o zaman. Şöyle kürekleri alalım.
Bu arada kazmaya da ihtiyacımız var.
Hı?
Çünkü aşağıda farklı bloklar da var. Bakın bunları kürekle kıramayız yani. O yüzden kazmaya ihtiyacımız var.
Kazma da yapalım.
Ben hemen kazma yapıyorum kardeşim. Bekleyin, bekleyin, size hemen kazma yapıp getiriyorum.
Crafting table'ımız şurada. Bir tane kazma yapın. Sonra da daha değişik şeyler de yapacağız. Aşağıya biraz inelim yani. Blok lazım çünkü.
Evet evet, lazım olacak.
Tamam tamam, yapıyorum hemen. Hemen yapıyorum.
Toprakları da kırıyorum o zaman. Bir sürü blok lazım çünkü burayı geliştirmemiz, genişletmemiz falan lazım yani. Oha kardeşim sen çok hızlı kırıyorsun Rio.
Hop. Evet evet de bu altındaki şey ne böyle ya? Bu kırılmaz kazmayla.
Beton gibi bir şey, kazmaya ihtiyacımız var.
Neyle kıracağız?
Bunu kazmayla kıracağız. Taş ya da demir kazma gibi bir şey lazım bize.
Alın bakalım.
Şöyle biraz.
Yalvarın lan bana, yalvarın. Kazmalar bende, vermem, inemezsiniz.
Ya böyle Optimus Prime mi olur ya? Versene kazmamızı. Nasıl takım liderisin sen?
Ya ver şu kazmaları yoksa var ya silahımın tadına bakarsın ha.
Yalvar. Oğlum sen kime vuruyorsun lan?
Ver bak ya, ver bak.
Sen de benim silahımın tadına bakarsın. Al bakalım lan.
Bu ne lan, arabaya dönüştü. <laughs> Daha
Alın
<laughs>
silahını kullanamıyor bile.
bakalım.
Yürü lan, atayım mı lan seni?
Egzoz.
Atarsan kazmaların gider dostum.
Kazmaları ver, kazacağız hadi hadi.
Al bakalım hadi, al bakalım, acıdım size, hadi köleler sizi,
Kazmamızı aldık, kazıyoruz.
Hop.
kazın lan.
Oha ya, bu ne böyle, kazamıyoruz oğlum. Bu çok güçlü bir blok galiba. Baksana bu ne böyle oğlum.
Oha, harbi kazılmıyor bu ya. Nasıl kazacağız bunu?
Ulan 3 Transformers bir tane bloğu kazamıyoruz ya.
Kazamıyoruz. Bu ne bloğu böyle ya? Kim koymuş buraya? Çelik mi ne bu?
Vallahi ben de anlamadım ya.
Ben buraya ateş edeceğim kardeşim. Böyle olmayacak. Ben buraya ateş edeceğim. Aa, aa, aa. Hı? O işte oluyor. Kim yaptı bunu?
Oha. Sen ateş edince oldu galiba.
Evet evet, ateş ettiğin için kırıldı.
Tamam, şimdi buradan aşağı doğru kazabiliyoruz artık. Güzel. Bu ne bloğuymuş, hemen bakalım. Kemik bloğu mu lan bu? Kemikten yapılmış bir blok mu yoksa?
Oha, kazabiliyor musun onu?
Ha?
Evet kazıyorum bak, çünkü bu kemik bloğu.
Kazılıyor mu?
Bunun da aşağısında bir dakika bir dakika durun ya. Aa, bunu kazıyorum ama elime hiçbir şey gelmiyor.
Pardon pardon.
Bu kar topuymuş. Size biraz kar topu fırlatalım o zaman. Gelin bakalım.
Aa!
<laughs> Neredesiniz?
Şuradan dönüşeyim de vuramayayım.
Al bakalım.
Yapma ya, çok soğuk, yapma, üşüdüm.
O zaman aşağı inip kar topu savaşı yapmaya ne dersiniz bakalım?
Olur, biz de gelelim, dur bakalım.
Olur olur olur. Kara boğarım seni.
Şuralara ateş edelim, kırılsın, geliyoruz biz de.
Kırdığım şeyler yok. Kar toplarım nereye gitti?
Aa, su doluyor, su doluyor, su
Ha, ne
Lan lan ne oluyor?
doluyor.
yapıyorsun?
Suyu neden kırdınız ya? Durun bir dakika, ıslattınız ya.
Düzelttim düzelttim düzelttim.
Robotuz biz, unuttunuz mu? Robotlara su değerse ne olur? Bozulur.
Rio bizi trollüyor kanka, Rio seni trolledi.
Paslanacağız ya. Hayır, trollemedim.
Trollemek falan yok, tamam mı?
Bilerek olmadı.
Bu arada tohumlarımız olmuş. Bir tane tırmık yapın, şuraya tohum ekelim hadi.
Tamam tamam.
Olur. Ben de kartopu aldım.
Şöyle bir tane çubuk, bir tane de şöyle tırmık yapacağız.
Sen bana kartopu atarsan böyle olur.
Bir dakika, tırmık nasıl oluyordu ya? Unuttum şöyle. Şunu da şöyle, tamamdır. Çapa yaptık bir tane. Şimdi bu çapalarla buraya tarlamızı oluşturacağız. Çünkü biz burada yaşıyoruz artık yani. Tarlaya ihtiyacımız var ve yemek yapmamız lazım değil mi ama?
Evet, ben acıkmaya başladım ya.
Evet ya, ben çok acıktım. Çok.
Şöyle suyun yanına koyalım ki suya da ihtiyacımız olacak çünkü yoksa nesnelerimiz büyümez yani. Şöyle koyalım, bakın ıslandı, görüyor musunuz? Şimdi bütün Almak için şuradaki çimenleri kırın bakalım. Hepsini kıralım, içinden tohum çıkıyor. Gördünüz mü?
Evet ben bayağı kırdım. Bir sürü tohum var bende.
Evet, şimdi bu tohumları tarlamıza ekeceğiz.
Bende de var.
Şöyle şöyle ekelim, hepsini kıralım. Ayrıca ortalık da temizlensin yani. Çünkü buraya kendi Transformers imparatorluğumuzu kuracağız.
Ben çiçek ekeceğim.
Evet.
Çiçek ekmek istiyorum.
Çiçek ekmeyeceğiz buraya. Burası tarla. Tarlada çiçeğin ne işi var ya?
Nerede olacak başka çiçek? Ya çiçeklerimi almayın.
Tamam ben de bir tane koydum buraya.
Ya ne çiçeği? Çiçek karın doyurmuyor kardeşim.
Mavi çiçek.
Bize bir sürü tohum lazım. Şöyle ekelim. Bunlar buğday tohumları ve bu buğdaylarla da ekmek yapacağız arkadaşlar.
Oğlum ekmek yapalım.
Ya sadece ekmekle.
Ekmek yapalım. Çok açım ya. Vallahi öleceğim açlıktan. Vallahi sizi yiyeceğim lan, liderim ben. Gelin buraya.
Aa, bırak bırak vurma.
Ya hayır, yürü git ya. Bizi nasıl yiyeceksin? Bu arada aşağı düştüm. Tamam, çıktım. Şurada ışık taşları varmış.
Aa, ateş etme bak bana, yeter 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 bak vururum seni,
Ateş etme lan, canım yok zaten.
Oo,
gördün mü?
Oğlum ben buraya
baksanıza, bir
Al sana al.
atıyorum buradan ya.
dakika bir dakika, ne yapıyorsunuz oğlum? Durun ya. Savaş çıkartmayın hemen 2 dakikada.
Nasıl çıkartma ya?
Sadece bir tane canım kaldı. Bir tane. Vurmayın bana artık ya. Açım diyorum, açım.
Tohumların hepsini ektiniz mi?
Tamam tamam dur, buğdaylar olacak.
Tohumları ektiniz mi buraya? Tohumları ekin.
Ektik ektik. Bunlar ne zaman olacak ya?
Ektim ben.
Öleceğim yoksa.
Ağaç bile ektim buraya, ağaç bile.
Oğlum ağacın büyümesi çok uzun sürüyor. Niye ağaç çekiyorsun ya?
Eninde sonunda büyür ya, bizim de şeyimiz olsun işte. Ne olacak ki, ağaç adı üstünde ya. Zararı mı var sana?
Ya of ya, zaten küçücük yer bura.
Ya tarlamızdaki hiçbir şey olmuyor. Neden olmuyor bunlar ya? Kemik tozu yapalım şu kemik bloklarından. Bir dakika durun. Kemik tozu yapacağım şimdi. Şöyle koyalım şunu şöyle. İşte bir sürü kemik tozumuz oldu. Şimdi bunları kullanarak tohumlarımızı büyütebiliriz. Evet, bakın büyüyor. Görüyor musunuz?
Oha nasıl büyüyor? Çok güzel.
Çünkü kemik tozu bütün nesneleri büyütür. Şöyle koyalım koyalım. İşte neredeyse hepsi oldu.
Oldular bile.
Siz bunları biçmeye başlayın.
Böyle hemen hemen biçiyorum ben.
Tamam tamam.
İşte geldi. Ben bundan ekmek yapacağım. Bekleyin. Evet, şu ekmeğimizi yapalım. Bir karnımızı doyuralım. Olamaz, yetmiyor. Bir tane daha kesmem lazım. Tamam, şimdi koydum bunu.
Şuraya da bir ağaç dikelim şöyle.
Ekmek.
İlk ağacımızı da büyüttük. Hayırlı uğurlu olsun. Her yere ağaç yapalım.
Oo.
Ekmeğimiz hazır arkadaşlar. Ekmeğimiz hazır. Bakın.
Nerede hani hani?
Bakayım, çok
Çok acıktım.
Ama en çok aç benim. O yüzden ben yiyorum.
acıktım, çok acıktım. Bana da ver ne olur, bana da ver. Bir tane
Hayır, ben yiyeceğim
Ben de
mi var?
bunu.
ben de.
Nam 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 nam. Oo, yedim vallahi, çok
Biz de yapalım, biz de
Ya yemesene
lezzetliydi.
yapalım.
ya. Bize de lazım.
Yap sen de ye kardeşim, bana ne?
Bir sürü tohum ekeceğim, merak etmeyin.
Of ya, hepsini topladı görüyorsun değil mi?
Bir sürü tohum ekeceğim.
Çok bencil ya bu şey. Çok bencil.
Oğlum ne yapayım, karnım açtı yani.
Kardeşim tohumlarınızı ekin. Tohumlarınızı buraya ekmeniz lazım. Yoksa bir sürü ekmeğimiz olmaz. Ayrıca aşağıdan da kemik tozu toplayabilirsiniz. Yani kemik bloklarını kırın. Sonra kemik tozuna dönüştürün.
Tamam, kıralım onları bir.
Tamam ben deniyorum şu an.
Bir sürü kemik bloğumuz var ne de olsa.
Bak kırdım Rio, orada al. Oğlum adam kürekle kemik bloğu kırmaya çalışıyor. Salak lan bu.
<laughs> Onu kazmayla
Kazmam yok
<laughs>
kırman
ya.
Oğlum.
gerekiyor.
Kazmamı çalmışsınız.
Niye çalalım oğlum senin kazmanı? Enayi.
Aa, çalmışsınız işte, çalmışsınız. Nerede o zaman benim kazmam? Envanterimde yok.
E bitmiş oğlum, kullanmışsın bitmiş yani, bu kadar basit.
Of ya.
Şöyle tohumlarımızı da ekelim.
Oğlum sen var ya harbi malsın ya.
Benim şu an 22 tane buğdayım var. Hemen ekmek yapacağım. Bakalım kaç tane ekmek geliyormuş.
22 mi?
Oğlum sen bütün buğdayları kendin almışsın lan. Bize bir tane bıraktın, hepsini sen aldın.
Bununla nasıl ekmek yapıyoruz ya? Unutmuşum.
Ben de bilmiyorum ya.
3 taneyi ortaya koyacaksın.
Şey,
3 tane ortaya koyacaksın.
Olmadı.
Yan yana koyacaksın oğlum, ne demek olmadı ya.
Ha, tamam, koyuyorum arkadaşlar. Koyuyorum bakalım.
Oğlum hiçbir şey bilmiyorsunuz, ben sizle nasıl yaşayacağım ya.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Oo, 7 tane ekmeğim var. Çok acıkmıştım. Hemen şunları yiyeyim şöyle. Arkadaşlar hiç loot bulamadık şimdiye kadar. O yüzden biraz aşağıya doğru kazmamız lazım. Şöyle bir aşağıya doğru inelim bakalım. Buralarda loot olması lazım. Loot bulmamız lazım. Şöyle gelin bakalım. Ha, burada örümcek ağları var. Dikkat edin bak, düşmeyin sakın, tamam mı?
tuzak mı koymuşlar?
Yok yok düşmeyiz, merak etme. Ya galiba şurada bir şeyler var, içime doğdu, sola doğru kazsanıza.
Oo, bir dakika bir dakika, galiba sandık gördüm şurada. Bir dakika, bir tane sandık var. Durun bakalım. Şöyle sandığı açacağız.
Ne?
Oo, sandıkta bir sürü şey varmış.
Ne var içinde?
Red Energon Shard.
Ne var sandıkta, çok merak ettim.
Yani Transformers'ların yiyeceği var burada.
Oha
Enerji yiyeceği.
bize de ver, bize de ver, yukarıda bekliyoruz seni.
Evet, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Tamam durun. Herkes gelsin buradan alsın. Ayrıca bir sürü toprak ve demir de var.
Nasıl yani ya?
Bunlarla kendi
Oha, çok iyi o zaman.
Oha.
üssümüzü yapabileceğiz. Gelin buraya doğru.
Oo, ben aldım. Aa, örümcek ağına takıldım.
Evet bir sürü şey var.
Örümcek ağına takıldım. Nasıl çıkacağım?
Dur ben seni kurtaracağım şimdi. Gel buraya doğru. Gel buraya.
Aa, batıyorum, gelemiyorum.
Hayır, tuzağa düştü.
Şurayı kırsam vallahi öleceğim.
Örümcek ağlarını kırın, durun.
Evet evet, örümcek ağlarını kırmamız lazım, yoksa Rio'yu kaybedeceğiz.
Nasıl kırılacak bu?
Oğlum ne yapıyorsun? Jeko'yu da mı getirmeye çalışıyorsun yanına?
Kırılmıyor oğlum bunlar. Bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Enayi.
Hayır ya. Kazın bir şey yapın ya. Çok kötü oldum.
Çekil, kırıyorum he, kırdım işte, kırdım, hadi gel.
Kır şunu da kır, şunu da kır.
Hadi oğlum,
Gelemiyorum. Hadi
Ya
çıkamıyorum mu hala ya?
hadi.
kardeşim küçücük yerde 3 tane kocaman Transformers, nasıl düştün o tuzağa ya?
Tamam, çıktım çıktım. Oh.
Şuradan yukarıya doğru ben çıkıyorum.
Biriniz omuz attı bana kesin ya.
Ben de çıktım.
Başka türlü düşemezdim.
Çıkıyorum, çıktım.
Tamam der. Şimdi yemeklerimizi şöyle bir yiyelim. Oh, bayağı bir doyurucu. Şöyle şunu da yiyelim. Transformers'lar biliyorsunuz ki motor yağıyla beslenirler yani.
Of çok iyi geldi ya, canım geri döndü, oley.
Oo, çok da hızlandım. Şuna bakın, çok da hızlandık bunları yiyince.
Oo.
Of Rio bana vuruyordu değil mi?
Benim bir başım döndü ya.
Benim canım yokken vuruyordun değil mi? Şimdi vur lan bir de yiyorsa.
Aa, hayır hayır.
Gel lan buraya. Oğlum gel, çok kötü yapacağım seni.
Bırak beni, bırak beni.
Neyse ya, artık bir ev yapalım ya.
Vallahi sıkarım bak yine.
Ev yapalım artık. Burada böyle geceyi nerede geçireceğiz?
Evet, bir sürü bloklarımız var zaten. Şimdi buradan ev yapacağız. Gelin bakalım şöyle. Aldığımız enerji şeylerini de şöyle yiyelim. Tamam, oh karnımız da bayağı bir doydu. Şimdi herkes evini yapsın bakalım hangimizin evi daha güzel olacak. Şöyle yapalım, büyütmeye başlayalım.
Ben de bu taraftan büyütüyorum o zaman.
Ben daha güzel yapacağım.
Hop şöyle.
Sizden çok daha iyi bir ev yapacağım.
Ya sen hiçbir şey yapamazsın ya.
Göreceğiz.
Benim evim havuzlu olacak. Ben buraya yapıyorum evi.
Adama bak.
Havuzlu mu? Oğlum havuzu nereden bulacaksın? Transformers'lar suya girmez diyoruz. Bu havuz yapıyor ya. Oğlum
Şov
Olsun, benim
biraz büyüsene,
işte. Aa!
evimde havuz olacak.
böyle ev mi olur?
Siz de kırma lan, bırak lan.
Böyle ev mi olur oğlum? Toprak ev yapıyor. Burada ev olmaz. Biraz büyütmemiz lazım. Burayı genişletmemiz lazım yani.
Tamam, genişletiriz. Allah Allah. Lan ne oluyor lan? Oğlum Rio defol git lan evimden.
Ya bakıyordum ne yaptın diye gizlice girdim ama fark edildik ya. Uf.
Defol git oğlum. Ben burayı kocaman bir ev yapacağım.
Şurayı da yapalım.
Hem de havuzlu olacak. Oley.
Tamamdır. Buraları genişlettim. Burayı yapacağım evimi. Ya böyle ev mi olur kardeşim? Git benim evimin yanına yapma ya. Başka yere yap. Vallahi var ya, roketlerle füzelerim seni şimdi.
Sana yamuk mu yaptı bu?
Burası benim evim, ilk ben geldim.
Hayırdır şey? Şş, bak bana bak bana. Bak. Düzgün davran tamam mı? Saygını bozma. Duydun mu beni?
Oğlum bak, beni çok sinir etmeye başladınız. Sizi çok kötü yaparım, anladın mı? Ben sizin liderinizim lan.
Aa! Vurma. Vurma.
Oğlum bak, beni
Aa!
Hadi lan oradan oğlum.
sinir etme Rio.
Savaş mı istiyorsunuz lan? Gelin buraya bakalım.
Come on lan. Gel buraya, ikinizi de çok kötü yapacağım.
Gelin gelin. Hop hop.
Gelin oğlum. Uaa!
Allah!
Gelin lan, gelin gelin gelin.
Gel lan, gel gel. Oğlum Rio, işini bitireceğim lan senin.
Aa, ölüyorum.
Oğlum çok kötü yapacağım seni.
Hayır hayır. Hayır.
Gel lan. Lan hayır.
Aşağı düştük.
Aşağı düştüler.
Hayır. Hayır. Dur bakalım şöyle. Tamamdır. İşte oldu. Yukarıya doğru çıkacağım. Ne de olsa Transformers'ız yani. Uçabiliyoruz. Öyle normal araba değiliz. Şöyle çıkalım çıkalım. Neredesiniz oğlum? Neredesiniz siz? Gelin bakalım böyle.
Buradayım buradayım.
Oğlum size gününüzü göstereceğim. Beni de aşağı attınız lan pislikler.
Ben düşmedim. <laughs> Haha, siz nasıl düştünüz ya? Of ya, ne kadar eziksiniz böyle.
Vallahi yarışırken düştük kardeşim.
Jeko kardeşim, bu salak yine örümcek ağına düştü, şuna bak.
Ya of ya.
<laughs> Mal. O, gel
Çıkacağım bu sefer,
<laughs>
bunu kapatalım
çıkacağım.
Ya sen niye düşüyorsun oğlum?
biz, buraya kalsın orada.
Hayır, ben
Aynen,
<laughs>
karanlıktan korkarım.
kapat şunun üzerine.
Kapat kalsın.
Yapmayın.
Bizi yere atmak neymiş görsün. Hadi biz evlerimizi yapalım.
Ya beni çıkarın buradan. Çıkarın.
Ne çıkaracağız lan seni? Sen bizi yere attın.
Ben şimdi kendim çıkacağım. Bekleyin siz orada, bekleyin.
Ne çek oğlum.
Geldim işte.
Şuna bak nasıl da çıkıyor.
Gelsen kaç yazarlar.
Tuzakların efendisi bu, tuzakların tuzağa düşüp duruyor ya.
<laughs> Mal ya, harbiden fare gibi.
Of ya.
<laughs> Minik fare seni.
Şöyle alanımızı bayağı bir büyüttük. Buraya şimdi mükemmel bir Transformers ev garajı yapacağım. Ne de olsa araba olduğumuz için bizim eve ihtiyacımız yok. Garaja ihtiyacımız var.
Benim garajım çok daha iyi olacak. Sizinki gibi kötü olmayacak.
Nasıl kötü olmayacak ya? Garaj mı yapacaksınız kendinize? Kendinizi mi park edeceksiniz he?
Evet, kendimizi buraya park edeceğiz şimdi.
<laughs>
Şöyle bayağı bir büyütelim. Vallahi dünyamız kocaman olmaya başladı. Ayrıca burada bir sürü bloklar var. Bu ne böyle bakalım. Bu karpuz mu? Karpuza benziyor biraz. Üstünde lav blokları var. Oo, şurada lav varmış. Buraya inersek çok kötü. Ve burada pastalar var. Görüyor musunuz?
Ben
Nerede
Gelin bakın,
göremiyorum.
pasta var?
Dur
bir sürü
Ben de
geliyorum.
pasta var, bir sürü.
göremiyorum.
Evet, uçmaya başladım. Oha, karnım da çok acıktı ya. Alsak mı bir tane şundan?
Şu pastaları yiyelim. Nom nom nom. Ne bir tanesi, hepsini yiyeceğiz şimdi. Burada bir sürü pasta varmış. Nom nom nom
Evet evet, çok iyiymiş
Oha.
nom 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 nom.
bunlar ya. Nam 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 nam. Uf, karnım ağrıdı benim ya.
Çok güzel tadı.
Çok güzel, çok çilekli hem de pastalar, görüyor musunuz?
Benim karnım ağrıdı biraz.
Süper. Başka ne blokları varmış? O kitaplık var. Aşağı inelim. Burada yine ışıklar var. Biraz daha inelim. Ve en aşağıda end portalı var. Bence end'e gidelim. Ne diyorsunuz? Gelin bakalım şöyle şuraya doğru.
End portalı mı?
Gidelim bakalım ne varmış orada.
Ne var orada?
Evet, buraya girmemiz lazım ama buraya sığmıyoruz.
Hı.
Bir dakika ya.
Ateş edelim hemen. Hı hı hı.
Hop hop.
Kırılın lan, kırılın. Evet oğlum, ne yapıyorsunuz lan? İçeride de durmamız gerekiyor.
Bu portala nasıl gireceğiz şimdi ya?
Tamam girdik.
Gelin gelin şimdi buraya ender gözlerini koyacağız ve portalımızı aktif hale getireceğiz. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5 koyuyorum. Ve birazdan portalımız aktif olacak. Tüm gözleri koydum. Ve ha lan olmadı. Niye olmadı bu?
Niye olmuyor ya?
Çünkü burada blok kırılmış, ondan mı ki?
Bilmiyorum ki. Yo. İçine ateş mi koyacağız acaba? Dur bakalım, bir çakmakla çakalım şunu şöyle. Yo, bu da olmadı.
Allah Allah, ne oluyor ya? Eksik mi var acaba?
Nasıl olacak?
Evet, hazır mıyız? Şimdi End'e doğru gideceğiz. Portalımız hazır. Şuna bakın ne kadar güzel. Hadi atlayın bakalım içeri.
Ben gidiyorum.
Atlıyoruz atlıyoruz. Ben de gidiyorum.
Görüşürüz.
Allah.
Hoppa ve geldik
Lan.
Lan.
işte. End'deyiz şu anda, görüyor musunuz? Hemen karşıya doğru
Evet.
Oğlum bir sürü endermenler var.
şöyle zıplayalım. Hoppa.
Ben arabamı aldım, her yeri kıracağım ya.
Bunlarla savaşacağız mı? Ne yapacağız biz şimdi burada?
Biz şimdi ejderhayı öldüreceğiz burada.
Vaa!
Kardeşim, ejderi bulmamız lazım.
Ejder burada çok korkutucu, şuna bakın.
Bulalım.
Oha, ejder uçuyor, şuna bakın.
Neredesin şey?
Lan beni öldürüyor bu manyaklar, kaçmam lazım.
Aa.
Yardım edin oğlum, nerede kaldınız?
Enderman'lerden kaçın, bunlar çok güçlü.
Oo vuruyorlar vuruyorlar. Kaç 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 kaç.
Lan!
Eyvah çok korkunç bunlar ya, bana saldırıyorlar.
Şimdi yukarı çıkıp onları kırmamız lazım. Bakın ejderha bunlardan güç alıyor.
Nasıl kıracağız onları?
Şuradaki güç kaynaklarını kırmamız lazım. Oraya bir şekilde ulaşacağız. Uçabilen var mıydı?
Ben uçuyorum, çıkıyorum.
Ben de uçmaya çalışıyorum şu an.
Yukarı çıkın, o güç kaynaklarını kırın.
Çıktım, kırıyorum, kırdım.
Evet, kırın kırın kırın.
Patlattım.
Ben de kırdım, ben de kırdım.
Süper süper. Hepsini kırmamız lazım. Gelin, ejderha yoksa güç alıyor.
Hepsini kırıyorum kardeşim, hepsini.
Bunu da kırıyorum, bir tane daha kırıyorum. Hop bir tane daha kırdım.
Bu da kırılsın.
Of,
Bakın
Patla lan,
kırıl kırıl kırıl.
şuradan güç alıyor.
patla.
Kırın onu. Tamam, o da oldu. Bir tane de burada varmış. Gelin gelin.
Bir sürü var, bir sürü var. Hepsini kırmamız lazım.
Çok fazla var gerçekten, hepsini kırıyorum.
Evet, hepsini kıracağız. Lan saldırıyorlar. Bir dakika durun. Bana saldırıyor ejderha.
Nerede o ejderha? Gel buraya ejderha gel.
Hepsini kırdım, hepsini.
Ateş ediyorum ejderhaya şimdi. Durun durun, siz kırmaya devam edin. Ben ejderhayı vuruyorum.
Ben de ejderhayı vuracağım.
Tamam.
Hepsini kırdık çünkü.
Şu anda güçsüz kaldı.
Evet, hepsi kırıldı.
Güç alamıyor. Vurun vurun vurun. Bakın güç çekemiyor.
Vurun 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 vurun.
Ateş edin ejderhaya.
Şimdi bir sürprizim var size.
Ateş et, ateş et.
Bekleyin.
Lan Enderman'ler bana saldırıyorlar.
Nerede lan?
Lan kaçıyor ejderha, gelin çabuk yakalayın şunu, kaçıyor.
Dur dur.
Hadi beyler hadi, çok az canı kaldı, öldürelim şunu. Nereye gitti bu ejderha yine ya? Şurada yukarıda yukarıda, vurun onu vurun.
Kaçıyor bizden, kaçıyor.
Gel lan buraya.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ulan Enderman'ler de saldırıyorlar ya, bir gidin peşimden ya.
Gel buraya. Öldüreceğim bu ejderhayı. İşini bitireceğiz oğlum seni. Şimdi senin tepene bineceğim. Gel buraya.
Gel buraya gel.
Kaçıyor.
Kaçma. Çok korkak bu ejderha.
Vurun onu vurun, ateş edin ateş edin bir sürü. Bakın kıvranıyor, ölecek şimdi.
Al bakalım sana. Yere doğru düşecek.
Ölecek ölecek ölecek.
Baksanıza.
Lan vurun hadi, vurun vurun, öldürün şunu, çok az kaldı.
Vuruyorum vuruyorum, çok az kaldı.
İşini bitireceğiz onun.
Hadi hadi.
Hadi Rio kardeşim, biz uçabiliyoruz. Vuralım şunu, vuralım.
Evet. Vur vur vur.
Geber lan geber. Al lan sana.
Vur.
Al, öldüreceğim onu, öldüreceğim.
Çok az kaldı canı.
Evet, çok az kaldı, çok az.
Ölüyor işte, ölüyor.
Ölüyor ölüyor ölüyor.
Silahı çekelim. Gel buraya Ender Dragon.
Çek silahı, vur vur vur.
Gel lan. Oğlum nasıl hızlı lan bu?
Patlayacak hadi, patlayacak, çok az kaldı. Ateş edin ateş edin.
Gel buraya gel.
Ölüyor ve
Ediyorum, canı bir canı bir canı bir.
Çok kötü yapacağız seni.
Canı bir, gel buraya. Yere düş.
Kesiyorum
ölüyor
Ah
onu.
hadi.
işte ölüyor ölüyor. Vur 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 vur.
Ve ejder öldü, gördünüz mü? İşte bu kadar, işini bitirdik ve artık ejder diye bir şey kalmadı. Arkadaşlar böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Oyunu bitirmiş olduk ve yeni videolar gelecek, takipte kalın.